Ovalamaktan sıkıldıysan bunu mutlaka dene. İhtiyacımız olanlar kirli bir çaydanlık, bitkisel doğal leke çıkarıcı ve kaynar su. Hadi gelin birlikte hazırlayalım. Bitkisel leke çıkarıcımı çaydanlığımın içine döküyorum. Bitkisel ve doğal olması benim için çok kritik. Çünkü ben sağlığımı önemsiyorum. Gördüğünüz gibi şimdi çaydanlığımın içi kapkara. Ama 10 dakika boyunca kaynar suda beklettikten sonra içinin nasıl beyazladığını hep birlikte göreceğiz. Hazırladığım kaynar suyu da çaydanlığın içine döküyorum. Biraz dikkatli davranıyorum. Elinizi yakmayın. Şimdi 10 dakika boyunca bekleyeceğim. Etkileşime girmesi için karıştırıyorum. Bu arada kendime yiyecek bir şeyler hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi çaydanlığım kenarda bekliyor. Hiç müdahale etmiyorum. Kimyasal bulaşık deterjanlarını ne kadar durularsanız durulayın, mutlaka kullandığınız tabaklarda, çaydanlıklarda kalıntıları kalacaktır. Ve bu da yediğiniz şeylerle birlikte veya içtiğiniz şeylerle birlikte vücudunuza girmelerine sebep olacak. Vücudunuza giren bu kimyasallar bağırsaklarınızda yaşayan milyonlarca yararlı bakteri için çok zararlı. Bağırsak çeperinde tahrişe neden olabiliyorlar ve besinlerin yeterince emilememesine, vitamin ve mineral eksikliklerine, hatta kronik hastalıklara kadar sağlığımıza zarar verebiliyorlar. Kimyasal deterjanların zararları bunlarla sınırlı değil. Lavabodan akan deterjan artıkları göllerimize, nehirlerimize ve denizlerimize karışıyor ve oradaki canlıların yaşamlarını ve ekosistemimizi tehlikeye atıyor. Siz de bu bitkisel tozla hem sağlığınızı koruyup hem de çaydanlığınızı beyazlatabilirsiniz.